Shift A ile Mesh'ten ISO 0 ekliyorum. Ardından Sculpt moda geçiyorum. Sculpt modda şu an Draw seçili. F tuşuna bir kere basıp bıraktıktan sonra faremi oynatarak aracımın büyüklüğünü değiştirebiliyorum. Draw'da iken şu şekilde nesnemi uzatabiliyorum. Burada yeni yüzler eklemiyor. Yeni yüzler eklemek istiyorsak Dyntopo'yu açmamız lazım. Dyntopo'nun da açtıktan sonra iki, yani en çok olan iki seçeneği var. Birisi Relative Detail, birisi de Constant Detail. Buralardan bunu araştırabilirsin. Hangisi uygun gelecekse yüz ekleme şeklini, sistemini oradan değiştirebiliyoruz. Aynı zamanda Grab diye bir aracımız var. Bununla da direkt uzatma işlemi yapıyoruz. Grab Dyntopo aktif olsa bile yüzey eklemiyor. Ne olur? Önce Grab'la uzattıktan sonra tekrar Draw'a geçip Dyntopo açık tıkladığımız yerde bu sefer yüzeylerimize tekrar oluşmuş olur.